Yalan söylüyor, kaçıyor bir yerlere. Anlamadım, anlamıyorum ben de yani.
Hep mi böyleydi senin abin?
Ya son babam gittiğinden beri zaten ikimizin de psikolojisi bozuldu. Ben kendimi geçtim yani, yani annem için üzülüyorum artık. Kendisi çok üzülüyor oğlu olduğu için.
Peki nasıl çıktı abin? Neden gitti evden? Nerede sence şimdi? Bir anlatır mısın bize?
Tabii anlatayım ya. Mayıs sonu gibi evi terk etti. Ben zaten Mayıs sonu evi terk etti.
Nasıl terk?
Ben iki hafta sonra Y K S sınavına girdim.
Tamam.
O sıralarda yoktu. altı yedi ay geçti işte. En son bana şey yazmıştı. Yani pastane açtım gel çalış diyordu.
Ne açmış?
Pastane açtı.
Pastane, evet pastane açtım gel çalış maaş vereyim sana diyordu. Yani o da yalan. Gerçek değil.
Dur şimdi, ne zaman sana yolladı bu pastane açtım mesajını?
Ee, Kasım başı gibiydi.
E bu bir Kasım, Aralık'tayız. Bir, ya on beş yirmi gün sonra da sabuncuyum ben diye bir şey kuzenine ulaşıyor. on beş gün önce kardeşine ben pastane açtım diyor. on beş gün sonra sabun işine giriyor. Sabuncuyum diyor. Bu arada ondan bundan da borç almış, onlar da kapıya geliyor. Ay çok tuhaf bir durum var
Evet.
Evet.
ortada.
Ayda iki yüz bin lira kazanıyorum. Kardeşim isterse gelsin kasiyer olarak çalışsın diyormuş herkese. Bana
Ya madem bu kadar durumu vardı okula gönderseydi. Ya benim diyeceğim bu.
Sen, sen şimdi aranızda geçeni bir anlat ablacığım. Bu kadar mı? Sen sadece pastane açacağım mı dedi, açtım dedi. Başka neler söyledi?
Hayır, ondan sonra işte dokuz Kasım gibi bana tekrar yazdı. Teyzem numaranı istiyor, veriyorum dedi. Para verecekmiş sana dedi. Ben de istemiyorum, benden uzak durun deyip engellemiştim. Kimseden para istemiyorum. O hele teyzemin parasını hiç istemiyorum çünkü konuşuyor. Susmuyor.
Abin mi teyze, sen okula git diye mi sana para vermeye çalışıyorlar? Neden sana para vermeye çalışıyorlar?
Yok bilmiyorum. Ee, para verecekmiş işte. Vereceği para da çok para değildir yani. iki yüz üç yüz lira vermek istiyordur belki, bilmiyorum onu.
Evet evet. Harçlık olsun diyor. Evet.
Peki hayatım, abin yok ya senin aylardır evde. Kayıp başvurunuz var. Annen iki gözü iki çeşme. Abine sen demedin mi? Abi annem çok üzülüyor. Gel sen neredesin? Ne yapıyorsun?
Ben yazdım ama telefonu kapalı yani. WhatsApp'ta mesaj atıyorum gitmiyor. Hiç ulaşamıyorum ben de yani. Bana da zaten öyle bir abi kardeş ilişkimiz yoktu evdeyken de. Beni sevmiyor, bilmiyorum neden olduğunu.
Al.
Evet İlkay Hanım iyi anlaşan değillerdi. Çocuğa sevgi göstermiyordu. Bir de okul hayatı böyle olunca çocukla iyice arasına mesafeler, uçurumlar girdi.
Kaç yaş vardı aralarında?
Altı buçuk yaş. Uğur sevgisini gösteremeyen bir çocuk hocam ya.
Altı.
Gösteriyormuş aslında.
Az gösterme değil, bakın bunu da kardeşine gösteremiyor.
Kardeşine gösteremiyor herhalde.
Bana da gösteremiyor. Ben niye düşmanım buna?
Bak sevdiği kadın için dağları delmiş adam ya.
Ana
Sevdiği kadına dağları deleceğine anası için deleydi önce. Kardeşi geçen sene üniversiteyi kazandığında bir erkek olarak biz ona güvendik. Anneciğim sen kendini üzme. Ben bu parayı bulacağım da dedi bana.
Şimdi kızımız bir konuşsun istiyorum bağlanmışken.
Konuşsun İlkay Hanım.
Ee, bu yanındaki yabancı uyruklu hanımı tanıyor musun tatlım?
Ya ben kişisel olarak, olarak tanımıyorum. Hiç yüz yüze görüşmedik. Ama bana gösteriyordu yani bu kız diye. Ben bir şey demiyordum. Beni ilgilendirmiyor sonuçta ama onayladığım bir şey değildi benim de. Yani kim iki ayda tanıdığı bir kızla evlenir ki?
Ne diyor? Ne diyordu peki bir tanem sana gösteriyordu da? Bak aranızda bir iletişim var, hiç yok değil.
Yani vardı ama gösteriyordu işte. Bu kız da sevgiliyim diyordu. Başka bir şey demiyordu.
Ya bir iletişim yok İlkay Hanım. Bir defa çocuğa WhatsApp'tan yazmış. Bu da bana bulaşmayın, benden uzak durun, o kadar. Başka yok telefon görüşmesi, konuşma falan.
Peki Yurdagül evden nasıl ayrıldı? Bana bir o günü anlatır mısın? Abinin evden gittiği günü soruyorum.
Abim evden gitmeden önce, önceki gün annemle kavga etti akşam. Annemin üstüne yürüdü. Ben an, e, saniye. Sesim geliyor mu?
Evet evet dinliyoruz seni hayatım.
Annemin üstüne yürüdü. Ben de engel olmaya çalıştım annemin üstü, üstüne yürüme diye. Bu sefer benim üstüme yürüdü. Sonra içeri gitti yeri, salona gitti. Ondan sonra biz bir daha konuşmadık. Ben zaten ertesi gün kütüphaneye gitmiştim ders çalışmaya. Eve geldiğimde yoktu.
Bu kadar. Peki na- nerede ne yapıyor sence abin şu anda?
Ya bu kadar teyzemi öne sürdüğüne göre, teyzem de beni bir kere aradığına göre bence onun yanında saklanıyor. Bilmiyorum ben tam olarak.
Kimi yanında saklanıyor?
Ben öyle düşünüyorum.
Aa, teyzesinin yanında.
Kimi yanında?
İlkay Hanımcığım, teyze de kucak açmış olabilir. Ee, ben eşimle boşanma arifesine girince kızımı arayıp da senin annen kocayı babamın parasına güvenerek mi boşuyor? Çünkü emekli maaşına boşanırsak ben de ortak olacağım ya demiyor ki koskoca kadın ya. Benden bir yaş büyük bekar bir insan. Sen bir empati kursana ya. Benim kız kardeşim bu adamla yirmi iki yıl mutlu bir evlilik geçirdi. Ne oldu da bozuldu diyeceğine babamın parasına ortak olmak için mi kocayı boşuyor dedi bana Orhan Bey. Avukat Bey siz söyleyin ya.
Bir saniye, teyze ne demek? Teyze senin kardeşin demek değil mi ya?
Yok yok, bizde öyle tutkunluk yok. Bir kere beni telefonla arayıp da ya sen ne yapıyorsun, ne yaşıyorsun demiyorlar ya. Bana sahip çıkmadılar ya İlkay Hanım. <laughs> Hayatımdan artık bıktım Orhan Bey gerçekten ya, avukat bey ya ne olacak böyle bilmiyorum İlkay Bey. Ne olur bize bir yol gösterin ya. Ben ne yapabilirim yani, onlar bana daha çok düşman oldular.
Ya bir şu teyze senin ablan mı kardeşin mi?
Ya, ya ablam bir yaş büyük benden, bekar. Babamın, babamdan emekli maaşı alıyor, çalışıyor, sırf o paraya ortak olacağım diye var ya. Bana etmedikleri hakaretler, avukat bey hocam bana etmedikleri hakaretler, neler neler burada anlatamıyorum ya.
Ha,
Her türlü kötü lafı bana söylediler.
boşanırsan babanın maaşını senin ablan alıyor. Tamam mı?
Ona ortak olacak.
Evet.
Boşanırsan o maaşa ortak olacaksın diye mi boşanmanı istemiyor abla?
Evet İlkay Hanım, anlatamıyorum size. Amerika'da kardeşim var, yurt dışında yaşıyor. Bana düşman etti çocuğu on beş yıldır. Onun ağzına bakıp bana var ya ne <laughs> küfürler, ne küfürler, ne küfürler anlatamam size ya. Sırf boşanma olursa o paraya ortak olacağım diye.
Bu, bunların dertleri para mı ya?
Ya bunun için küfredilir mi?
Her şey para demek mi? Ne olur bana yardım edin. Ben mi hastalıklı bir ruhum ya?
Yurda gülüm. Bunlar için bak şimdi benim de kardeşim, şimdi hepimiz kendimizden biçmeye çalışıyoruz ya. Şimdi benim de kardeşim var. Maaş için, şunun için, bunun için o çocuğu bana düşman edip küfrettiremezsin. Büyük konuşmayayım da başka bir şey olabilir mi bilmemiz gereken?
Yok, gerçekten aramızda bir şey yok İlkay Hanım. Ben bakınca
Hiç sordunuz mu? Te- ablanıza hiç sordunuz mu? Yanında mı Uğur diye?
ya karşılaşmıyorum. Nerede oturduğunu bilmiyorum.
Peki nereden biliyorsunuz maaşı ortak olacak diye böyle söylediğini?
Evet.
Onunla ilgili bir şey söyledi mi?
Ee, ilk başta kızımla bir telefon görüşmeleri yapıyordu bu eşimle iyiyken, kötü olduğumuz ilk zamanlarda.
Oradan.
Kızım annemle babam boşanıyorlar, hani Seda e, artık dedemin maaşını bölüşürsün. Bu gidişat onu gösteriyor. Çocuk onu yazmış. Ben mi tembihlemişim? Çocuğa yazmış ki ha anlaşıldı. Senin annen aptal mı ki bu devirde öyle zengin bir kocayı kapıya bırakıyor? Babanın ma- dedenin maaşında mı gözü var? O para hangimize yetecek? Çocuğa diyor işte, kızıma demiş.
Oradan biliyorsun.
Evet. Onlar daha çok düşman oldu bana ya.
Peki.
Ben bile yedi yabancıyı şu halimle inanın bir dilenci bir şey gördüğüm zaman bir on lira vermeden geçmiyorum ya. Nedir bu düşmanlık ya? Size de sormak istiyorum. Siz ne istiyorsunuz benden? Niye bu kadar düşmansınız? Niye hakaretler, küfürler havada uçuyor bana? Neden yapıyorsunuz bunu? Hiçbir yerden gülmedim İlkay Hanım ya gerçekten. <laughs> Ben bunların yüzünden ölmek istiyorum. Ne kardeş sahip çıktı. Onları bir yere bıraktın, evlat böyle yapıyor.
Bak.